Uyarı: Bu videodaki bilgiler başka sitelerden toplanmıştır. Şimdiye kadar insanlar 200 bin yıla eşit süreyle Angry Birds oynamışlardır. Sims satışa sunulduktan sonra tam 82 hafta boyunca İngiltere'de en çok satanlar listesinin başında kalmıştır. Şu an 2015 yılındayız ve Half-Life 2'nin çıkış tarihinden itibaren tam 17 yıl geçti. Steam'de şu ana kadar en çok aynı anda online kişi sayısı tam 9.577.845'tir. Pac-Man bir Japon'un pizza yerken aklına gelmiştir. Rockstar Games GTA 5'in seslendirme kadrosunda gerçek çete üyelerine yer vermiştir. GTA 5'in şu ana kadar kırdığı 7 resmi rekor vardır. Onlar ise şöyledir. 24 saat içinde en fazla satan aksiyon macera video oyunu, 24 saat içinde en fazla satan video oyunu, en hızlı 1 milyar satış rakamına ulaşan eğlence yapımı, en hızlı 1 milyar satış rakamına ulaşan video oyunu, 24 saat içinde en fazla satış gelirini elde eden eğlence yapımı, 24 saat içinde en fazla kazandıran video oyunu, fragmanı en çok izlenen aksiyon macera oyunu. Valve kendisini hackleyen hacker'a iş teklifi sunarak kimliğini deşifre ettikten sonra polise vermiştir. Bir doktor haftada en az 3 saat video oyunu oynarsa girdiği ameliyatlarda en az %30 daha başarısız oluyormuş. Valve'ın şu ana kadar hiç içinde 3 isimli oyunu olmamıştır. Memnun kaldıysanız ne mutlu bana. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.